Kurt geldi. Oturdu. Kuyruğun üzerine. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabeye dedi, hâdâ vâfidü ziyâb, kurtların elçisidir bu dedi. Câ es'elükum min envâlikum şeyâ. Geldi diyor ki dedi, ben bu hırsızlıktan bıktım. Koyunları kapmaktan. Onlar bana versin ara sıra yiyeceğim kadar koyun moyun. Bırakalım bu işleri dedi. <laughs> Sahabe-i kiramla ne diyorsunuz dedi. Sahabe-i kiram, vallahi la nef'alü. Kurtla anlaşamayız dedi. Biz koruduğumuzu koruyalım, o kaptığını kapsın dediler. Resulullah kurda böyle yaptı. Kapabildiğini kap dedi. Bunlar anlaşmaya yanaşmıyor dedi. Ezzibu ve mezzibu. Kurt gidiyor Resulullah dedi. Ne kurttur o ki dedi, ne kurttur o. Kapar o dedi. <laughs> Kurt geliyor. Adam sahralarda kurtu kovalıyor. Kurt koyunu çalmış giderken ne çobanlar var eskiden. Şimdi kurtu gören çoban zaten kaçar. Çoban kurtu kuyruğundan yakaladı ya. Kurt döndü. Ha? Ebu Said-i Hudri anlatıyor radıyallahu anh. Elâ tettekillâ tehûlü beyni ve beyne rizkın sâkallâhu ileyh. Bu kurtun Arapça kelamıdır. Korkmuyor musun Allah'tan? Bana gönderdiği rızkımla arama giriyorsun dedi. Adam da durdu şimdi diyor ki El acebu min zi'bin yetekellem bi kelâmin nâs. Kurt konuşuyor, kurt konuşuyor dedi. Kuyruğun üstüne oturmuş dedi, insan gibi konuşuyor, ben şaşırdım dedi. Kurt döndü ne diyor? A'cebu min zâlike Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Fil medineti yuhaddithun nâse bimâ kad halâ yuhaddithu bimâ huve ât ve ente hâunâ tetbe'u ganemek. Kurtun sözü. Bu adam o kadar meşhurdu ki zürriyeti yaşadı asırlar boyu kurtla konuşanın oğulları diye Arap Yarımadası'nda meşhur sülaledir. Bu sahabenin. Kurt döndü diyor ki sen benim konuşmama mı şaşırıyorsun diyor. Medine'de Allah'ın Resulü duruyor diyor. Sallallahu aleyhi ve sellem yedi kat gökten haber getiriyor. Geçmişleri anlatıyor, gelecekleri haber veriyor. Sen de burada onun sohbetini bırakmışsın diyor, koyunlarının peşine düşmüşsün. Kurtu görüyor musun? Esas sana şaşarım diyor. Peygamber orada duruyor diyor, sen burada geziyorsun. Adam kalktı geldi Medine'ye. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme durumu anlattı. Kainat Efendisi buyurdu ki sadakar ra'i, bu çoban doğru söylüyor, kıyamet alametlerindendir, yırtıcı hayvanlar insanlarla konuşacaktır dedi. Ve ondan sonra kum fe akbirum, sahabeyi topladı dedi, kalk, kurt ne dedi sana anlat dedi. Ve o kişi kurtun bu halini haber verdi.